Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün fırında çok güzel lahana yapacağız ama biz bu yemeğe bir isim bulamadık açıkçası. Belki sizler bize bir öneride bulunursunuz. Öncelikle yarım lahanayı arkadaşlar kalın kalın yarım daireler şeklinde doğruyoruz. Tabii öncesinde üzerinde siyahlıklar vesaireler varsa lahanayı mutlaka temizliyoruz. Bir de lahananın orta kısmı dediğimiz sert bir kısmı var. Onu da muhakkak alıyoruz veya pişirdikten sonra da alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kalınlığını size göstermek istedik. Yani bu sefer lahanayı bütün bütün kullanacağız. Evet, biz şimdi kullanacağımız kadarını aldık. Çünkü yarım lahanayı da bütün borcama sığdırmamız pek mümkün olmadı. Gördüğünüz gibi ancak bu kadarı sığdı. Evet, şimdi de zeytinyağıyla tuzumuzu, karabiberimizi, bütün baharatlarımızı güzelce karıştıracağız ve bu karışımı bu lahanaların her iki tarafına da gelecek şekilde güzelce yedireceğiz. Ne derler? Elinizi korkak alıştırmayın efendim ki fırında çok daha güzel harmanlansınlar. İyice o yüzden fırça yardımıyla veya isterseniz hani kaşıkla da direkt şey yapabilirsiniz. Evet, diğer taraflarını da mutlaka unutmuyoruz. Çeviriyoruz ve güzelce onları da bu karışıma yediriyoruz. Daha sonra da 200 derecede önceden ısıtılmış fırında iyice kızarana kadar pişireceğiz ki bir yarım saati buldu. Gördüğünüz gibi iyice bu şekilde lahananın yumuşamasını ve kızarmasını istiyoruz. Biz daha sonra kremayla, kaşar peyniriyle, hafif tuzla böyle üzerine güzel bir sos hazırladık. Ama hazırlamak zorunda değilsiniz. Sosu hazırlamadan da bunu gayet hani yiyebilirsiniz. Biz üzerine hatta hafif de bir rendelediğimiz kaşar kalmıştı. Onları da ilave ettik. Kaşar eriyene kadar bir 10 dakika kadar daha fırında beklettik ve bence servis için hazırız. Akşam için lahanayla farklı bir şey yapayım diyenlere çok güzel bir öneri. Afiyet olsun.